Ha. Yavaş yavaş yavaş.
Ya.
Al, al koç.
Yaylada köpeklerin kar olunca tabii ki köpeklerin aç kalmasında gönlümüz de razı gelmedi.
Gel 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 gel.
Tabii ki
Gel oğlum. Al.
Bunlar da bizim canımız, ciğerimiz. Bunları da doyurmak lazım tabii ki.
Gel gel al gel. Ya.
Şunlara bakar mısınız? Kar olunca tabii ki bunlar da yiyecekleri olmadı ama elimizden geldiği kadar bunları da doyurmak, beslemek lazım.
Maşallah.
İşte buraların bekçileri bunlar.
Al.
O kadar aç kalmışlar ki
Al oğlum.
Oh.
Al oğlum.
Heh. Aynen öyle ya.
Al. Al. Al bakalım. Al. Heh. Heh. Al oğlum. Heh. Al. Yavaş. Acıkmışlar.
Aynen öyle başkan. Allah'ım kimseyi açlıkla muamele etmesin. Öyle değil mi?
Ekmekler getirmemiz lazım.
Evet.